Selamun aleyküm arkadaşlar. Naber? Olmadı, bakayım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Naber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Beni sorarsınız hamdolsun. Ben iyiyim. Ve sizinle daha iyi olmaya çalışıyorum. Şöyle geçelim. Bugün ofise gitmeden önce işimiz var. Ne işimiz var? Akşam oğlanı çıkardım parka. Neyse, parkta akülü bir araba gördü. Aman Allah'ım, onun peşinde koştur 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 koştur. Hadi dedim bu parktan çıkar, huzursuzluk çıkmasın. Götüreyim diğer parka. Kucakladım. Ne göreyim? Biraz gittik gittik gittik, kucağımda tabii. Çocuğun ayakkabısı yok. Üç defa gittim geldim. Şöyle bakayım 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 diyorum. 3 defa gittim geldim. Maalesef bulamadım ya. Şöyle bir daha bakayım. Şöyle bir daha bakayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir bakayım. Bir daha bakayım. Çocuklar da bize. Çocuklar da bize bakıyor ama bulamadım. Şöyle. Tım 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 tım. Adam da bize bakıyor. Ne iş aga diyor. Ama maalesef aga ben de istemezdim kaldırımdan gitmeyi de. Bir türlü çocuğumun ayakkabısını bulamadım ya. Buradan böyle geldik geldik. Yani şöyle aradım. Bir daha bakayım. Ama yani Allah yer yarıldı sanki içine gitti ya. Vallahi bak bayağı aradım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazı şeyler nasip, bazı şeyler değil. Herhalde çocuğuma yeni ayakkabı alasım gelmiş. Alırız tabii lan. Çocuğumdan ileri mi? Değerli mi? Alırım. Ama birden sebepsiz yere kaybetmek hakikaten, çocuk ayakkabım dedi kaldı ya. Ben oğlumu olmadı iyisini alırım. Geç hacı, geç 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 geç. Neyse. Allah kerim.
Oradan eski yoldan girelim içeri. Aa, eskiden buralara var ya full tarlaymış. Ciddi söylüyorum, samimi söylüyorum. Burada geçen gün bir adamla tanıştık parkta. Ben çocuğu oynatıyordum. Yanıma geldi, oturdu, biraz muhabbet ettik. Burada bir dere akıyormuş. İşte derenin orada yüzüyorlarmış falan filan. Anlattı biraz. Sonra bakın şimdi apartman apartman. Çok hızlı şehirleşme oldu ya. Köyden nüfus artmadı da köyden kente göç çok hızlı oldu. Köydeki olanaklar bir anda terk edildi. Bir anda. Zaten insanoğlu öyledir. Yani daha rahat koşullara çok hızlı alışır. Elindeki zor koşullardan çok rahat bir şekilde terk edebilir onları. Yapacak bir şey yok. İnsanoğluyuz. Hepimiz aynı şeyi yapabiliriz. Ama çok hızlı göç oldu yani. Bir anda büyük şehirler daha fazla büyüdü. Köyler boşaldı. Yani buna rağmen et fiyatları falan bence altın kadar artması lazım. Altın kadar değerli olması lazım. Yoksa abi köylerde hayvancılık yapan yok ki. İnek, koyun hak getire. Bir an önce Türkiye'nin kendi öz sermayesini koruması lazım. Nedir Türkiye'nin öz sermayesi? Ürettiği her ne varsa Türkiye'nin öz sermayesidir. Hatta üzerine koyarak gitmesi gerekir. Ama biz maalesef üzerine koyarak değil, alıyoruz, atıyorum savunma sanayinde iyiyiz. Ama onun yerine falanca da kötü gidiyoruz. Başka bir alanda kötü gidiyoruz. Gönül ister ki hepsi bir arada iyi gitsin. Mesela köylü köyünde kalarak zengin olması lazımdı. Yani şehirde ulaştığı refaha köyünde kalarak ulaşması lazımdı ki bu adam niye belki de yüzyıllardır yaşadığı köyünden çıkıp gitsin şehre, hiç bilmediği bir yere gitsin. Niye gitsin? Hiç buna gerek yoktu. Köyden kente göç şehirleşmeyi arttı, eğitimi arttırdı ama bu tecrübeyle aktarılan çiftçilik, hayvancılık, çobanlık bunların hepsini o zincirin eğitimle aktarılıyor ya. Dolayısıyla o zincirin kırılması sebep oldu. Mesela eskiden bir çocuk babasının ve dedesinin yanında yaşayarak çobancılığı ve birçok şeyi öğrenebiliyordu.
Ama bu adam ne yaptı? Dede ve baba dedi ki ya oğlum sen bizim gibi sürünme. Sen bizim gibi çoban olma. Git şehre oku dedi. Veya bu adam da şunu düşündü. Benim arkadaşlarım şehirde krallar gibi yaşıyor. Ben niye burada sürüneyim dedi. Tabiri caizse. Bu adam gitti şehre. Fakat ne mi oldu? İşte baba ve dede şu an ölmek üzere. Yaşlandılar. İşleri başaramıyorlar. İşte kolu ağrıyor, bileği ağrıyor haliyle. Dolayısıyla adam diyor ki emekli de oldum. Hayvanları satarım. Oğlum da okudu. İşte mühendis oldu veya olamadı. Şehirde bir fabrikaya girdi. Oğlum da dedi başının çaresine bakıyor. Adam hayvanları kestirdi, sattı. Tarlayı da sattı. Hatta herkes şehre doldu ya. Ev fiyatları da arttı ya. Hem kira hem de evin kendi bedeli. Adam sattığı hayvanın tarlanın parasının bir miktarını da gönderdi oğluna. Git oğlum o fahiş fiyatla satılan evi madem şehirde yaşayacaksın al dedi. O da aldı babasından parayı. Üzerine bir de kredi çekti. 10 yıl 20 yıl ödemeliye. Başladı bu sefer ödemeye. Ama ne mi oldu? Ya diyecek bir şey bulamıyorum. Şu lüks araba bak bir de çakar takmış. Kim bilir kim şimdi, kötü konuşmak istemiyorum. Beni de almasınlar içeri. Şöyle geçiyorum ben usta. Ya burası ne böyle ya? Allah Allah. Tek şeritli yol var, adam bak al. Nereden geçiyor? Neyse biz dönelim muhabbetimize. İstanbul trafiği böyledir. Nereden ne çıkacağı belli olmaz. Hep sabırlı olmak gerekir. Efendime söyleyeyim, çocuk da babasından parayı aldı, evini de aldı. 10 yıl boyunca borçlandı. Şehirde yaşıyor ya. Şehirde yaşıyor. Babasının Türkiye'ye, ülkemize daha fazla katkı yapabileceği, maalesef okumasaydı köyde kalarak bir ihtimal şu anki kazancından daha fazla kazanacağı işi bıraktı. O işte hayvanlar, tarla. Herkes burayı küçümsedi. Ekonominin can damarı, kendi sermayemizi kaybettik. Buna üzülüyorum hakikaten. Köylere ne zaman gitsem hepsi yaşlı. Bütün amcalar, dayılar yaşlı. Bizim bir an önce buraya doldurmamız gerekir. Herkesi okutarak, herkesi üniversiteli öğrenci yaparak bir yere varamayız.
Maalesef bu sabah böyle oldu. Ama gün güzel, hayat güzel. Hayat her zaman yeni sürprizlere gebe. Yeni şeyler ortaya koymaya gebe. Bu boşlukları aramalıyız. Tamam, geçmişi sorgulamalıyız. Niye böyle yaptık, niye şöyle yaptık falan gibisinden. Ama geleceğe de bir vizyon sahibi olmalıyız. Kuru kuru neden böyle oldu, neden şöyle oldu de geç bu. Kale kıyle. Kuru laf. Bunlar niye böyle oldu? Şimdi neden geçmiş, gelecekte ne yapmalıyım ki böyle olmasın? Bunları ortaya koymalıyız. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Yani olun derken emir gibi oldu, kusura bakmayın. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız memnun olurum açıkçası. Yorum yaparsanız daha fazla memnun olurum. Gel bir de gör, beğenirsen var ya kahkaha atarım. O kadar. Kendinize iyi bakın bakalım. Ben şimdi yavaş yavaş trafiğe giriyorum. Buradan ofise geçeceğim. Hadi mavili, mavili, mavili mor çiçek. Görüşürüz. Pat!